Hepimiz arkadaşlar bugün bir
Arkadaşlar biz efsanevi Star Drop açacağız.
biz bir tane Star Drop açtık. Şimdi bir tane daha açalım.
Ben
A'ya mı basacaksın A?
evet, sen ne yaparsın?
Ben ben E.
Tamam.
F basacağım. F.
Tamam hadi bir, iki, üç.
iki, üç. U.
Aa, bu, ee, bu iyi biraz.
Ben, ben de
Ama sevmiyorum çok da.
bir tane daha bastım. Sen de bas. Şimdi göze basalım mı?
Ee, ben ağzına. Sen ne?
Ben göze. Bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, üç.
Hayır.
Oo, oo, yok.
Lola. Lola mı?
Ben üçüm, ben üç, üçüm ben. Üç, pu üç puanım var. <laughs>
Abi bana karakter çıkmadı, ben daha. Sıfır puanım. Hadi bir tane daha Star Drop aç.
Nasıl çıktı ya karakter?
Hadi bir, iki, üç.
İki. Ben göz.
Ben az.
Yok, hayır,
Nani! Nani çıktı.
Colt Knife Charge çıktı.
Bana Nani çıktı.
Yok.
Nani.
Hadi son sonuncusunu basalım.
Bakalım gene ağzına bak. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hypercharge.
Aa, Frank'ın skin'i.
Bana Nani çıktı. otuz dört karakterim oldu.
Benim de otuz karakterim oldu ya. Nasıl çıktıysa.
Bana da Nani nasıl çıktıysa.
Tabii arkadaşlar. Abi
Nasıl
Arka, abimi göstereceğim.
O zaman ben hadi arkadaşım
Evet. Akrediteyim.
Hello to my little friend.
Ne? Dur, ben şeyimi akrediteyim de. Akredit ettim. beş level yaptım.
Ben de yedi level yaptım.
Ben bu Edgar olacağım.
Ben Nani. Nani çünkü çok güçlü.
Ben de Edgar'dan çünkü Hypercharge var. Çok iyi.
This is so lame.
Oha, Dynamite'dan tekte öldürdüm.
Ben
Big yikes. So lame.
biliyorsun değil mi?
Evet ama
Adamlarınki elli.
bende ondan özellik yok ki.
Adamlar
Oh, bazı ben öldürdüm ya.
var ya öküz gibi güçlü bazı.
Ben yine sana bakıyorum. Neden bizi kazandırdı? Ee, ismi kimmiş? Dur, ben sizi kazandırdım.
Kaç? O iki star drop.
Ee, dokuz. On.
Gizemli! Gizemli işte bu.
Neye bastın?
Böyle yaptım. Gizemli.
Aa!
İşe yaramadı.
<laughs>
Efsanevi, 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 efsanevi.
O de Süper Ender.
Sadece bir gizemli ya. Tamam.
Tamam, karakter çıksın, karakter. Bir bok karakter çıkmadı değil mi? Oha.
Efsanevi.
Sonra bir çıkarttı.
Bir, birden gizemli, birden efsanevi.
Oha, nasıl yaptın? Belki karakter çıkar. Bir efsane bir karakter Draco çıkar.
O zaman ben altı tane efsanevi star drop açtım.
Tamam hadi bas bas.
Bekle. Basıyorum ve basıyorum ve bastım. Aa, Nita'ya skin.
Ee, sa Ya bağır konuşmayın.
Nita'ya skin.
Benim öbür hesabımda var ki o skin.
Nita'ya
Ama ben
Aa, bir dakika. Aa, sen böyle olsana.
Lola alıyorum ben. Tamam.
Bir dakika kupama şeyden iki yüz para alayım. Evet.
Sen nasıl yedi bin beş yüzsün ya?
yedi bin beş yüz sen e, yedi bin iki yüz elli altmış.
altmış iki. Hadi belki kazanırız.
Senin öbür hesabında Lola vardı ki değil mi?
Ama özelliği vardı ama bu hesapta yok ya özellik.
Benim de öbür hesabımda sekiz karakter vardı lan.
Sen de bu karakter vardı senin öbür hesabında.
Yo, eski hesabımda yoktu.
Var. Ne? Yok mu? Oha, Rosa çok güçlü.
Nasıl güçlü?
Oha, Rosa çok güçlü ya. Çok güçlü lan bu. Bu karakteri.
Dedim. Lola öküz gibi güçlü.
Kardeşim yapabilirsin kardeşim. Kardeşim.
Karakter çıkmadı en iyisi. Birden gizemli, birden efsane, birden dokuz. Abime söyleyeceğim. Altı tane star drop geldi. Beş tane star drop açtım. Ondan sonra iki star drop geldi. Birden gizemli, birden efsane geldi diyeceğim. O zaman altı diyecek oldu.
Evet, nasıl gerçek Brawl Stars'tan çıkarttı. Biz gerçek Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Eminiz. Siz de gelin bakın.
Ya.
Arkadaşlar.
You know who I am?
Evet, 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 evet. Hayır.
Nasıl öldür kıracağız onları?
Ya bir dakika. Hile var. Biz Kaya'yız. Değil mi?
Evet. Hadi onlarınkini kıralım. Kardeş arkadaşım.
Oha. Ne? Oha şu. Bize e, baz kazandırdı.
Baz kazandırdı. Evet, Baz kazandırdı.
Belki üç level oldu seninki.
Aa, benimki on oldu. on ne?
Seninki iki level lan.
Aha, yo beş Lonam.
Seninki iki level.
Yo beş.
Aa, Lola'da iki kupasın.
Aa evet, iki kupa.
Ben de e, e, üç.
Bir kupa.
üç kupa bak. Dako. Dako. Ben altı tane efsane ve starter açtım. Beşesini açtım. Ondan sonra Dako iki tane iki tane
Arkadaşlar ya. Çok istiyorum. Ee, bu da bir. Aa, gözü de elmas. Lan gözü elmassa benim de elmasım böyle.
Nani'ye göstermem lazım Dako'ya. Nani'ye.
Dur arkadaşlar, ben cüz paket yiyeceğim. Arkadaşlar özür dilerim, videomuz durduruluyor. Çünkü biz e, cüz paketi yiyeceğiz.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.